Merhaba sevgili hanımlar, Seda'nın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için kahverengi yazmama iki renkli iki sıradan oluşan incili kibar bir model çıkarttım hanımlar. Krem ip numaram Altın Başak 375 numara. Kahverengi Altın Başak 39 numara. En küçük boy inci kullandım. 20 numara tığ kullanıyorum. Modelim de bu şekilde çok kibar, güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. Yapımına geçmeden kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlama yerinde ipimizi sabitledikten sonra tığımın üzerini iki defa doluyorum. Herhangi bir tığ battısından sabitliyoruz. Önce 1, 2, 2, 2 seferde ilmeklerimizi çekiyoruz. 3 tane zincir, bir doladım, trabzanın etrafından kapatıyorum. Önce 1, 2, 2 çıkıyorum. Bir doladım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Bir doladım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Bir doladım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Baştakiyle birlikte 5 tane trabzanımız olduktan sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı iki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısından kapatıyorum. Önce 1, 2, 2, 2 çıkıyorum. 3 tane zincir, bir doladım. Trabzanın etrafından kapatıyorum. Önce 1, 2, 2 çıkıyorum. Bir doladım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Bir doladım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Bir doladım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Toplamda 5 tane trabzan olduktan sonra 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı iki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısından kapatıyorum. Önce 1, 2, 2, 2 çıkıyorum. 3 tane zincir, bir doladım. Trabzanın etrafından kapatıyorum. Önce 1, 2, 2 çıkıyorum. Bir doladım. Önce 1, 2, 2 çıktım. Bir doladım. 1, 2, 2 çıktım. Bir doladım. Önce 1, 2, 2 seferde çıkıyorum.
5 tane olduktan sonra 4 tane zincir çekip tığımı 2 defa doluyorum. 1, 2, 3. Tığ battısından kapattım. Önce 1, 2, 2, 2 seferde çıkıyorum. 3 zincir, 1 doladım. Aradan kapatıyorum. 1, 2, 2 çıkıyorum. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 tane zincir. 2 defa doladım. 3. Tığ battısından kapatıyorum. Önce 1, 2, 2, 2 çıkıyorum. 3 tane zincir, 1 doladım. Aradan kapatıyorum. Önce 1, 2, 2 çıkıyorum. 1 doladım. 1, 2, 2 çıkıyorum. 3, 4, 5. 4 tane zincir. 3. tığ battısından sabitliyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ilmeklerimizi çekiyoruz. Alt trabzanını bu şekilde yaparak tamamlıyoruz hanımlar. Üst kısmında ipimizi iki trabzanın arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Orta kısımdan sık iğnesiyle sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 3 tane incimden alıyorum. Tığımdan ilmeğimi çıkardım. İncilerimin içinden ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3 defa doladım. Diğer trabzanın arasından kapatıyorum. Önce 1, 2, 2, 2, 2 ilmeklerimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir trabzanın arasından sabitliyorum. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi aynı trabzanın arasından sabitliyorum. 6 zincir.
3 tane incimden alıyorum. Tığımdan ilmeğimi çıkardım. İncilerimin içinden ilmeğimi alıyorum. 3 defa doladım. Diğer trabzanın içinden kapatıyorum. Önce 1, 2, 2, 2, 2 çıkıyorum. 5 zincir trabzanın içinden sabitliyorum. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi dibinden sabitliyorum. 6 zincir. 3 tane incimden alıyorum. Tığımdan ilmeğimi çıkardım. 3 incimin içinden ilmeğimi alıyorum. 3 defa doladım. Diğer trabzanın içinden kapatıyorum. Önce 1, 2, 2, 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir trabzanın içinden sabitliyorum. Yanına 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğnesi, 7.'yi dibinden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 3 tane incimi ilmeğimin içinden alıyorum. Tığımı 3 defa doladım. Diğer trabzanın arasından kapatıyorum. Önce 1, 2, 2, 2, 2 çıkıyorum. 5 tane zincir trabzanın içinden sabitliyorum. Yanına 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğnesi, 7.'yi dibinden kapatıyorum. 6 zincir. İlmeğin içinden incilerimi alıyorum. 3 defa doladım. Diğer trabzanın içinden sabitliyorum. Önce 1, 2, 2, 2, 2 çıkıyorum. 5 tane zincir. Trabzanın içinden sabitliyorum. Yanına 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. sık iğnesini dibinden sabitliyorum. Evet hanımlar, sizler için yapmış olduğum modeli umarım beğenirsiniz. Gerçekten kibar ve güzel bir model oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.